Döverek öldürmüş doktoru.
Bu ne lan?
Onlar biraz karışık komiserim. Yani biri Afgan asıllı, öbürü eski bir boksör. Yani biraz daha amatör tarafından. G B T'sinde firari asker çıkıyor.
Afgan ne ayak?
Bunun boksla moksla alakası var mı?
Vallahi zavallının biri. Bir kaydı var. Bu sahte bahis işlerinden gözaltına alınmış, sınır dışı edilmiş. Sonra herhalde kaçak girdi.
Tamam, siz bir sağa sola sorun. Bu firari asker anasına babasına ve yakın zamanda para yolladı mı?
Anlamadım komiserim.
Anladın Meto. Dediğimi yap, sonra ben sana anlatacağım ne zaman düşünmen gerektiğini.
Emredersiniz.
Üf, oluk oluk kan akmış ya.
Zavallıları dövüştürerek öldürüyorlar işte.
İşte şerefsiz Sezgin.
Komiserim doğru bilmişsiniz. Bizim firari asker iki gün önce babasına iki bin yedi yüz elli lira göndermiş. O da adamcağızın hesabına geçmemiş zaten. Kredi kartı borcu varmış.
İşte anladın mı şimdi Meto? Ya? Babaya parayı yollayacağım diye.
Yani şimdi bu üç ceset de bizim boksörün işi mi diyorsunuz?
Bak şöyle anlatayım sana Volkancığım. Dün bir tane dövüş gerçekleştirilmiş. İki oğlan pert olmuş, bir doktor çağrılmış. Doktorla boksörün arasında bir sıkıntı var. İşte boksör hesap soracak ondan. Öldürmüş doktoru.
Ha.
Ya.
Sırada Sezgin var demektir. Bu bizim boksör müdür nedir? Bu şebekeyi teker teker kesin indirecek. Tabii kendi inene kadar.
Siz bir sağa sola haber gönderin, muhbirlere falan. Bu akşam kaçak dövüş var mıymış diye bir baksınlar.
Aynen. Bir araştırtın bakayım koçum. Biz de bir dahil olalım. Zaten avucum kaşınıyor benim de, iyi olur.
Koruyacağım onları Ahmet. Sana söz.
Oh, oh.
Baba. Baba buradayım. Buradayım.
Neredeyim ben?
Kalkma baba, kalkmaman lazım.
Neresi burası?
Kalkmaman lazım baba.
Sen mi getirdin beni buraya? Ali nerede?
Ali güvende baba. Berlin'e yolladım onu. Orada güvende olacak. Merak etme.
Beni boş ver. Sen de kaç oğlum.
Olmaz baba. Birlikte gideceğiz.
Öldürecekler seni Ahmet'imiz gibi.
Başka çarem yoktu baba. Ölmeni izleyemezdim.
Oo, Ateş kız merhaba.
Hoş geldin Feridun amca.
Hoş bulduk. Oy.
Yo, hayrola? Neyin var?
Bir şey yok. Yoruldum galiba dün gece biraz.
İyi. Yılbaşında dükkanı açacak mısın?
Ben de size soracaktım. Gelen giden olur mu?
Ben bir araştırayım bakayım. Bir ihtiyacı olan var mı görürüz.
Olur.
İyi, iyi, iyi. Seni birisi üzmüş. Kim üzdü seni be?
Yok yok. Bir şey yok.
Yo yo üzmüşler, üzmüşler. O havuç abine söyle, çekerim onun kulaklarını ha.
O değil.
O değilse o zaman başka biri üzdü.
Vallahi Feridun amca yok bir şey.
Bana bak. Benim eşek sıpası o işi yaptıysa zaten buna cesaret edemez ya. Beni karşısında bulur bilir. Neyse ben Yüksel'e gidiyorum. Ee, selamını söylerim ona.
Dur dur Feridun amca, Yüksel abiye bir şeyler hazırlamıştım.
İyi ver bakayım.
Yağsız tuzsuz. Artık doktor izin verirse yer.
Tamam. Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Ama onun adına teşekkür ederim.
Tamam.
Pardon.
Merhaba.
Mert Barca'nın evini biliyor musunuz?
Evet şurası ama evde kimse yok.
Ha, bir paketi vardı da hediye herhalde, yılbaşı şeysi. Abla ya, ta karşıdan geliyorum. Rica etsem, size teslim etsem de siz verseniz olmaz mı? Hayır, yetişemiyorum. Yılbaşı diye cayır cayır millet sevdiğini hatırlıyor.
Hatırlıyordur tabii. Hatırlamaz mı? Ver.
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Alo. Dediğinizi yaptım.
Nilüfer'e teslim ettin değil mi?
Evin sahibinin çıkmasını bekledim. Kimse olmadığından emin olunca bu Nil'in yerine geldim. Paketin üstündeki ismi gösterdim. Kendimi biraz acındırdım. Paketi de bıraktım.
Tamam, aferin. Akşam gel paranı al. Seninle daha çalışacağız.
Tamamdır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.